Maşallah. Hadi gir. Aslan parçası. Oğlum hızım yetişmedi ha. Vay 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 vay. Bu mudur? Budur. Bu nasıl bir geliş, nasıl bir gidiş ya? İnan bu kadar olur ya. İnan inan. Bak gelişe bak. Ana. Aferin. Tam bir sinsirella ya. Şu usul usul uçuşa bak. Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim abi? Bu sinsirella. Süper geliş. Abi hızına yetişemiyorum ya. Yine aynı sokulmalar. Bırak bırak. Hadi in daha yoruldun. Yok abi gidecek. Aferin be. Bırak. Aferin. Bırak. Aferin bırak. Bırak. Aferin.